Kıyas edebiliriz başka verilerle ama bir araştırmacı merakıyla baktığımda benim oldukça ilgimi çekmişti. Bütün Türkiye için, hatta global olarak dünyanın farklı bölgeleri için yorumda bulunmak için yeterli derinliğe sahip olmayan veriler olduğunu fark ettim. Türkiye'deki meseleyi anlatayım. altı ayda bir yapılan ve e, e-mail yoluyla yapılan bin beş yüz örneklemlik bir anketle e, bütün Türkiye'nin sosyal ağ kullanımına dair, internet kullanımına dair e, veriler sunuluyordu. Dediğim gibi minnettarım. Yıllarca o verileri kullandım. E, bir nevi e, rakipsizdi, alternatifsizdi. Ama e, açıkçası bir akademisyen olarak Türkiye'de sosyal ağ kullanımıyla alakalı bir şeyler söylediğimde bunun daha sağlam bir veriye dayanmasını tercih ederim. Ya da kendim imkanım olsa bir araştırma dizaynı yapsam, e, hele ki de böyle e, tekrarlanan panel bir veri veriyorsam, bunun altı ayda bir bin beş yüz örneklemle yapılmış olması beni tatmin etmezdi. E, farklı bir şey yaptık. Dedik ki arkadaşlarla şikayet etmek yerine bakalım daha iyisini e, yapabilir miyiz? E, bir e, proje taslağı çıkardık. Neler olması lazım bunun içerisinde, bu çalışmanın içerisinde diye ve İletişim Başkanlığı'na sunduk. Çok sağ olsunlar. E, hem e, Başkan Bey, Fahrettin Altun hocamız, hem e, Evren Bey, Başkan Yardımcısı, hem de hususiyetle bizimle ilgilendiği için bu projede Çağatay Bey, akademik bir arka planları olduğu için derdimizi kolaylıkla anlatabildik. Normalde bürokratlara gidip bu meseleyi böyle anlattığınızda böyle pek anlamamış bir surat ifadesiyle karşılaşabilirsiniz ama onlar da e, yani niçin gerekli olduğunu, ne kadar önemli olduğunu çokça anlatmak zorunda kalmadık. Aynı kaygıları bizimle paylaştılar. Nasıl yapabileceğimiz üzerine yoğunlaştık. E, temel amaçlarımız evet, e, Türkiye'nin sosyal ağ haritasını çıkarmak e, ve bu aynı zamanda bir kamu e, görevidir. E, sağlam, güvenilir, nitelikli bilgiyi sağlamak ve bu, bu bilginin yine e, kamunun güvencesinde e, tekrar eder bir şekilde güvenilir olması gerekiyor. Yani bugün var, yarın yok e, veriler malumunuz pek bir işe yaramıyor. Fakat süreç içerisinde sürekliliğini temin ederseniz bunun özellikle kullanışlı oluyor. Yılda dört çeyrek, yani üç ayda bir araştırmalar yaptık ve bu araştırmalar minimum iki bin beş yüz örneklemle yapıldı her biri. Ve daha sonra bunların hepsini de e, sosyal ağ haritası nokta gov nokta tr adresinde hem raporlar hem infografikler e, ücretsiz bir şekilde hem özel sektörden hem de akademiden hem de sivil toplumdan ihtiyaç duyan aktörler bundan e, faydalanabilsin diye. E, iki yılını tamamladık.